Evet, bugün saç simülasyonu işleminde Hakan Bey'i ağırlıyoruz. Kendisi hiç ekim yapmadı. Saçların orta bölgesinde, ön frontal bölgesinde belli bir derecede seyreklik var. Yaşı da erken olduğu için ekimi de düşünmedi. Bu dönemde de görüntünün bozulmaması adına, hani önden bakıldığı zaman seyrekliğinin gözükmemesi adına bizi tercih etti saç simülasyonunda. Kendisine bundan bir ay önce bir işlem yaptık. 1,5 ay önce bir işlem yaptık. Hemen 3-4 gün sonra bir kontrolünü aldık, onu toparladık ve 1,5 ay geçmesini bekledik işlemi tekrardan almak için. Evet, bugün geldi kendisi. İşlemin son günüydü. Kendisini uğurlamadan önce bir görüşlerini alalım dedik. İşlem nasıl başladı, nasıl bizi tercih etti, işlemden hani ne derece memnun kaldı, beklentisiyle sonucu uyuştu mu? Bir dinleyelim kendisinden bakalım.
Bayağı araştırdım. İşin erbabı olarak Semih abi yani gördüm, araştırdım kendisini. Geldim, yani saç ekimi için çok erken olduğunu düşündüm ve diğer merkezlerle de görüştüm aynı şekilde. Onlar da erken dediler. Ben de nasıl bu seyrekliği falan gideririm düşüncesine kapıldım. Semih abiyi gördüm. Bir de onun hani bayağı araştırdım onu kendisini. İyi olduğunu düşündüm. Geldim, memnun kaldım. Allah razı olsun. Ne diyeyim? <laughs> Teşekkür ederim.
Güzel günlerde kullan. Hakan'ın şöyle bir tabii söz de istedik Hakan'dan. Ben saçları ön bölgede yoğun olduğu için görsellerde zaten göreceksiniz.
Aynen.
Ben ona işlem yaptığım zaman yoğun bir işlem yapmam gerekti ki bu saçını dengeleyebilsin. Yani şu an hemen hemen bir %80'lik işlem yaptık.
Zaten herkes de yapamıyor. Ben araştırdığım kadarıyla da herkes bu işlemi yapamıyor. Basit görünüyor ama gerçekten çok zahmetli bir iş.
Biraz süreç istiyor.
Bu yapan ve yaptıran için de aynı şekilde.
Evet, yaklaşık ilk seansta 3 saat, ikincisinde hemen 1,5-2 saat, 5 saat.
Aynen.
Bugün de 1,5 saat uğraştık.
Aynen.
6-7 saate yakın küçücük bölgeyle uğraştık. Tabii hani ince ince, ilmik ilmik dokuduk orayı.
Zaten dış merkezlerde de yaptırdığın zaman, araştırıp gelmediğin zaman sıkıntı oluyor. Fotoğraflar da gelmişti bir ara. Onunla da karşılaşmıştık.
Evet. Evet, evet. Birazcık sonuçlar hüsran olabiliyor. Hani bayağı risk. Katsayısı çok yüksek bir şey. Şunu söyleyecektim.
Her merkezde yapılmıyor.
Hakan'ın ön bölgesinde saçları çok yoğun. Dökülme aşamasında da bir saçı var. Tahminimce 2 sene sonra kendi saçları dökülecek. Yani şuraya geriye doğru kayacak. Biz ondan şunu sözünü aldık. Saçları dökülmeye başladığı zaman ön bölgesindeki seyreklik ve saç simülasyonu işlemi ortaya çıkmaya başladığı zaman gidip saç ektirecek. Sadece saç simülasyonu işlemini biz 2 sene 3 senelik onun bu dönemini kurtarması açısından en azından saç ekimini biraz geciktirmek amaçlı olarak yaptık. Tabii 2 sene sonra da işte işlemin belli bir kısmı kalacak orada. Saçı da seyrelecek. Bu bölgeye kendisi ekim yaptığı zaman hem saç ekimine destek bir altta saç simülasyonu işlemi olacak, hem de en azından bu dönemde sağlıklı bir şekilde aktarıp ense malzemeleri zarar görmeden ön bölgesine de yetecek kadar rahat düzgün bir ekim yapmış olacak ve güzel günlerde kullanacak. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın.